Merhaba, ben Kiraz Alpgün. Malatya Darendeliyim ve bugün Hasbahçe'ye geldik. Çok güzel bir etkinlik olmuş. Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Şu an Malatya Çitil Pazarı'ndayız ve buradaki ürünler gerçekten çok güzel, çok taze. Mutlaka buradan alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. <laughs> Bir dakika. Bu kadar. Burada coğrafya öğretmeniyim. Bağcılar'da oturuyorum.
Kağıthane, Hasbahçe, İstanbul'dayız. Malatyalılar Günü'nü tanıtıyoruz. Kayısı getirdik, çekirdek getirdik, üzüm getirdik. Kayısının özelliği günde 2 ya da 3 tane alırsan düzenli bir şekilde o beynin rahat çalışmasına, midenin rahat çalışmasına, midede bulunan ülserin önlenmesine, karaciğerin tamiratına, stresi azaltmasına, A vitamini vermesine, kabızı önlemesine, kalp damarlarına, sindirim sistemine, tembel bağırsaklara, dişlerin sağlamlığına, kemiklerin sağlamlığına, şişmanlığı önlemesine, cildi güzelleşmesine, zihin açmasına, enerji vermesine birebir. Tam teşekküllü bir hastane. Günde bir tane yersen memur olursun, 2 tane yersen kaymakam olursun, 3 tane yersen vali olursun, 4 tane yersen cumhurbaşkanı olursun. Bu derece önemli ve çok kıymetli bir şehrimiz Malatya. Kayısı getirdik size efendim.
Merhabalar. Ürünümüz Malatya tarhanasıdır. Malatya yöresine özel bir üründür. Çok doğal ve sağlıklı bir üründür. Sıkma tarhana diye geçiyor. Ürünümüzün içinde yoğurt, buğday, su, tuz ve un bulunmakta. Oldukça yapılışı da kolay bir üründür. Gayet sağlıklıdır. Marka tescili olan bir üründür.
Evet kıymetli misafirler, Kağıthane'deyiz, Hasbahçe'deyiz. Malatya günlerinin son günündeyiz. Sizleri alana bekliyoruz. Son günümüzde sanatçılarımızla, yöresel ürünlerimizle, yöresel yemeklerimizle, kıymetli hemşehrilerimizle hep birlikte burada sizleri bekliyoruz.
İsmim Latif Yıldırım, Malatyalıyım. Kağıthane Malatya Günleri için buradayız. Malatya'nın meşhur coğrafi işareti olan un kurabiyemizi burada tanıtıyoruz. Görmüş olduğunuz fırında pişiriyoruz.
Burada kurabiye, yağlı ekmek, bilit, tandır ekmeği olarak Malatya'yı burada tanıtıyoruz. Tüm Malatyalıları bekliyoruz. Malatyalıların hepsi burada. Özlenmiş olan eski damak tatlarını buraya getirdik. Ve Malatyalılarla Malatya'nın günlerini çıkartmaya çalışıyoruz.
Diyoruz ve şimdi daha güçlü alkışlarla kıymetli başkanımız, MADEF'imizin kıymetli başkanı Sayın Yılmaz Durmuş alkışlarla efendim davet ettik başkanım.
Evet, çok kıymetli Hazirun. Genelde biz tüm yapmış olduğumuz tanıtım günlerin finalini burada gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla 4 gündür buradayız. Kağıthane Hasbahçe'deyiz. Ben başta bu etkinlik alanını bize tahsis eden Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Malatya Dernekler Federasyonu'nun tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma vermiş oldukları destekten dolayı 4 gündür buradayız. Hep beraber gelen hemşerilerimizle bizatihi ilgileniyoruz, misafir etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Kadın kollarımız bizi hiç yalnız bırakmadılar. Burada olmaya gayret ettiler. Tüm zorluklara rağmen buradaydılar. Ben bu vesileyle Malatya Dernekler Federasyonu'nun gerek genel merkez gerek ilçe kadın kollarının hepsine özelden teşekkür ediyorum. Birazdan buraya da alacağız inşallah. Beraber fotoğraf çekeceğiz. Gençlik kollarımız aynı şekilde burada olabildiğince tüm zamanı iyi kullandılar ve burada tanıtım günlerimize sahip çıktılar. Onlara da özel bir teşekkür etmek istiyorum. Tabii hep söylüyorum, İstanbul'da bu tanıtım günlerini yaparken asıl işin özünde tabii ki Malatya ile İstanbul'u bir araya getirmek. Biz Malatya Dernekler Federasyonu olarak İstanbul'la Malatya arasında köprü oluyoruz. Dolayısıyla Malatya'yı İstanbul'a getiriyoruz ve Malatya'da başta Malatya Valimiz Sayın Seddar Yavuz olmak üzere tüm Malatya Valiliğimize çok teşekkür ediyorum. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Sami Er'e çok teşekkür ediyorum. Yeşilyurt'umuza, Battalgazi'mize, Arapkir'imize, aynı şekilde Pötürge'mize, Akçadağ'ımıza, Darende'mize, yine aynı şekilde Kale'mize, Kuluncağımıza ve diğer Doğanşehir, Doğan Yola, tüm ilçelere burada katılım sağladılar. Onlara bu vesileyle teşekkür ediyorum. Ticaret odamıza teşekkür ediyorum. Çünkü onlar da katılım sağladılar. Burada güzel bir atmosfer oluştu. Aslında hedeflediğimiz, planladığımız programımız da burada düzgün bir şekilde işledi. Biz 6 Şubat'ta bir deprem geçirdik. Bu depremle beraber aslında şehrimiz yıkıldı. Can kaybımız fark etmiyor. Türkiye'nin neresinde olursa olsun canların hepsi bizim canımız. Onların vefat edenlerin hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ama Malatya'da can kaybı yok ama yıkım çok fazla. Dolayısıyla güçlü bir devletimiz var ve şu an çok ciddi manada Malatya ayağa kalkıyor. Bu vesileyle de aslında VTR'lerde de mutlaka görüyorsunuz, arka tarafta izliyorsunuz. Malatya'nın gerek ilçeleri gerekse merkezi bir tarafta ayağa kalkıyor. Devletimiz çok ciddi manada hizmetler yapıyor. İnşallah çarşısı bitti. 2 hafta önce oradaydım. Çarşı bitmek üzere. İnşallah 1-2 aya kadar hizmete geçecek. Ama şehrin tamamıyla ilgili 2 yıl gibi bir süre verdiler. 61 konut ihalesi yapıldı. İnşallah 2 yıla kadar da Malatya gücüne kavuşacak. Çok güzel bir şehir olacak Malatya inşallah. Böyle ağzımızın tadıyla inşallah yaz olduğu zaman da sürekli biz Malatya'yı ziyaret etmeye devam edeceğiz. İstanbul'un en büyük organizasyonu Malatya Tanıtım Günleri. Çünkü biz Malatya Tanıtım Günleri yapıyoruz. Malatya Tanıtım Günlerini Malatyalı kamu kurumlarıyla yapıyoruz. Dolayısıyla biz geçen sene Atatürk Havalimanı'ndaydık ama bu sene de buradayız. Kağıthane'deyiz, Hasbahçe'deyiz. Bu vesileyle ben buraya katılan gerek İstanbullu hemşerilerim, gerek Malatyalı hemşerilerim bize göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı, vermiş oldukları destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum.
Efendim Allah nazarlardan saklasın. Emeğinize sağlık. 4 gün boyunca harika bir ev sahipliği yaptınız. Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla yönetim kurulu yerine alıyoruz efendim. Abi özellikle en gencimiz Muharrem Mutlu hanımefendilere ve en başta da kıymetli başkanımıza çok çok